Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım. iki bin yirmi bir yılını on iki burç nasıl değerlendirecek, nasıl geçirecek diye yıllık açılım yapacağız hep birlikte sizlerle beraber. Tek tek on iki burcumuzu, e, ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. E, ay bazında Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, e, ve Aralık ayına kadar, e, on iki ayı detaylı bir şekilde yorumlayacağız. E, tabii ki bu kolektife yapılan bir açılımdır. Nasıl ki, e, normal astrolojik yorumlarda da genel burç yorumu yaptığımızda geneli ilgilendiren bir yorum olarak düşündüğümüzde tarotta da bunu kendi güneş burcunuz, yani güneş burcu nedir? Kendi burcunuzu, yani yükselen baz alarak dinlemeyeceksiniz tabii ki. Kendi burcunuzu baz alarak tarot yıllık açılımınızı dinleyebilirsiniz. E, kolektif bir açılımdır. Herkese şifa olması adına yapılan bir açılımdır. Tabii ki kişisel danışmanlık olarak alınan, e, yıllık açılımlarda daha nokta atışları olmaktır. Bu, e, tüm burçlara genel bir şekilde yapılan yıllık açılım çeşidi olacak sevgili arkadaşlar. Yıllık açılım sadece Aralık ayının son haftasında bakılan bir açılım tekniğidir ve Ocak ayının, e, bazen ilk haftasını da kapsayabilir ama sadece senede bir kez bakılan ve aralığın son haftasında açılan, e, kişisel danışmanlıkta da böyle, kolektifte de böyle. E, sadece aralığın son haftasında yıllık açılım sadece bir kere bakılıyor arkadaşlar. O yüzden, e, daha ayrıntılı, daha kişisel danışmanlık almak isterseniz Instagram hesabımdan bana ulaşıp yıllık açılım detaylarınızı en ince ayrıntısına kadar öğrenebilirsiniz. Şimdi öncelikle, e, iki bin yirmi bire girmemize sayılı günler kala hepimize çok huzurlu, çok mutlu, e, iki bin yirmiyi bir daha asla anmayacağımız, e, daha kötü kötü şeyler yaşamayacağımız bir yıl hepimize diliyorum. Umarım iki bin yirmi bir hepimize şans, bolluk, bereket, para, e, ve aşk getirsin. E, tabii ki şimdi açılımlarımıza geçebiliriz. Sevgili Koç burçlarını iki bin yirmi bir yılında neler bekliyor diye ayrıntılı bir şekilde yorumlamak için öncelikle Büyük Arkana serisinden olan kartlarımı karıştırıyorum.
Sevgili Koç burçlarının yıllık açılım çeşidini açtığımızda, şimdi öncelikle Ocak ayına girdiğimizde birçok Koç burcunun mahkemelik durumları nüksedebilir. Mahkemelik durumlarınız varsa Ocak ayı içerisinde çözüme ulaşabilir veya burada baktığımızda gizli saklı bir şeylerin açığa çıkması, gerçek bir mahkemeyi simgelerken burada kendimizle de bir muhakeme yapma durumlarından ve karşımızdaki insanlarla gerek ilişki, gerek partner, gerek aile, gerek kardeş, gerek arkadaşlıklarda bir yüzleşme, bir hesaplaşma yaşayabilirsiniz. Burada gizli saklı bir şeyler Ocak ayı içerisinde öğrenilebilir. Ama burada yapacağınız yüzleşme plütonik bir kart olduğu için iyi olanı güçlendirirken kötü olanı da yıkacaktır mahkeme kartımız. Burada yaptığınız yüzleşme sonucunda bir kişisel evrim ve gelişim, değişim, dönüşüm içerisine girebilirsiniz. Herkes konuşması gereken ne varsa konuşabilir. Hani eteğimizdeki taşları dökmek deriz ya. Eteğimizdeki taşları dökebiliriz. Burada bir e, kozun paylaşılması, işte bir yüzleşme yaşanması. Eğer ki bir ilişkiniz varsa taraflardan birinin e, eğer siz haksızlık yapmadıysanız karşı taraf yaptıysa veya tam tersi de olabilir. Siz haksızlık yaptıysanız karşı taraf yapmadıysa taraflardan birinin bedel ödeyebileceğini de söyleyen bir kart. Dediğim gibi burada gerçek bir mahkeme veya partnerler arası, evliyseniz de belki boşanma durumları ya da işte eşinizle aranızda bir yüzleşme, bir muhakeme yapma veya kendi kendinize yapabileceğiniz yüzleşmelerden de bahsediyor. Yani bu genel bir açılım olduğu için Ocak ayı içerisinde ikili ilişkilerde, arkadaş çevrenizde, partnerinizle veya ailenizle bir takım gizli saklı bir şeylerin ortaya çıkması, sizi yoran engellerin ortadan kalkması ve kozların paylaşılması durumları söz konusu olacak. Tabii ki siz Ocak, Şubat, Mart ayına kadar iki bin yirmi konularıyla alakalı konuları yaşayacaksınız arkadaşlar. Nisan ayıyla beraber iki bin yirmi bir konularına daha adapte olacaksınız. Ama yılın ilk üç ayı Ocak, Şubat ve Mart iki bin yirmiden getirdiğiniz konularla bağlantılı olacak diyebilirim. Şubat ayına geldiğimizde ise şimdi burada bir takım e, yalanlar, dolanlar, kandırılmalar, aldatılmalar, çıkar ilişkileri, yeni bir ilişkiye başlayacaksanız Şubat ayı içerisinde başlamanızı tavsiye etmem. Çünkü burada e, ihanete uğrayabilirsiniz. E, yanlış adımlar, vaktinizi boşa harcayacağınız, sonunda da mutluluk getirmeyeceği bir takım e, konulardan bizlere bahsediyor şeytan kartımız. E, burada yapmanız gereken e, gerek anlaşma, gerek iş, gerek ikili ilişkilerde daha temkinli olmanız gerekiyor Şubat ayı içerisinde. Bir anlaşma, bir sözleşme de yapacaksanız e, karşı taraf çok parayı ve kendi çıkarını düşünen e, durumlar içerisinde olabilir. Temkinli olmanız konusunda sizleri uyarmak isterim. Çünkü mevcut bir ilişkiniz varsa da Burada belki de Ocak ayında gizli saklı bir şeyler açığa çıkacak demiştik. Şubat ayında ihanetlere uğrama, yalan dolanlarla yüzleşme, belki işte bir takım konulara, çıkarlara alet olma durumlarınız söz konusu olabilir. Şeytan kartı biraz dikkat etmemiz gereken konulardan bizlere bahsediyor. Mart ayına geldiğimizde ise şimdi Aziz kartının Mart ayında gelmesi, bir kere doğruluğunuzun sorgulanmasını Mart ayı içerisinde istemeyeceksiniz. Yani hani e, güvenle alakalı, sadıklıkla alakalı konular gündeminizde olacak. Hani ben bir şey diyorsam doğrudur, E, ibini dibini araştırmayın modunda olabiliriz. Ayrıca burada baktığımızda çok sabit fikirli bir şekilde ilerlemeniz söz konusu olacak. Belki birazcık daha gelişime, değişime açık olmak size katkı sağlayacaktır. Çünkü çevrenizdeki insanlarla sabit fikirlilikten yana bir konuda mücadele etmeniz gereken durumlar söz konusu olabilir. E, burada çünkü kendi bildiğini okuyan tavırlar, e, ben bilirim, hani benim dediğim doğru, biraz da böyle dik kafalılık e, ve değiştirilemeyen düşüncelerle bağlantılı bir kart olduğu için e, burada e, bir takım bu sabit fikirlilikten yana e, sorunlar, mücadele etmeniz gereken durumlar e, oluşabilir ve Boğa burcu birisinden manevi destek görebileceğiniz, hatta ders niteliğinde, öğüt niteliğinde e, bir takım öğütler, destek de almanız söz konusu olabilir. Şimdi ilk üç ay dediğim gibi iki bin yirmi konularıyla bağlantılı olacak ama e, Nisan ayından itibaren e, gücü elinize alabileceğiniz e, oldukça güzel bir kartımız olan güç kartı geldi. Burada e, yapmanız gereken e, gerek ikili ilişkiler, gerek e, aile ilişkileriniz veya arkadaşlıklarınızda e, hiçbir şekilde e, tartışmaya girmenizi tavsiye etmem. Eğer ki tartışmaya girmeden sorumluluklarınızı da bilerek ilerlediğinizde burada güç sizin elinize geçecektir. Yani yönetimi siz elinize alacaksınızdır. Gerek iş hayatınızda gerek ikili ilişkilerde dediğim gibi. Yani burada tartışmadan e, mümkün mertebe uzak durmanız konusunda sizleri uyarmak isterim. Nisan ayı içerisinde hiçbir münakaşaya dahil olmayın. E, çünkü gücü elinize alabileceğiniz gerek burada e, parasal anlamda gerek e, manevi ve maddi bolluk bereket konularında da ilişki konularında da tartışmazsanız, sorumluluklarınızı bilirseniz çok güzel e, zamanlar sizleri bekliyor diyebilirim. Şimdi Mayıs ayına geldiğimizde, Mayıs ayı içerisinde denge kartının gelmesi burada e, hayatınızla ilgili bir şeyleri dengeye oturtturma sorunları. Yani bu kartı gördüğümüzde biz e, biraz içsel huzursuzluğun olduğunu, denge problemi olduğunu e, söyleyebiliriz danışanlarımıza. Yani Koç burçlarının burada e, Mayıs ayı içerisinde gerek ikili ilişkiler, gerek normal sosyal çevrenizde veya aile ilişkilerinizde, parasal konularda bir şeyleri dengeye oturtturmak, orta yolunu bulmak, işte uzlaşmaya çalışmak, belki ortaklıklar yapmak, e, şanslı güzel fırsatlar da olabilir tabii ki. Ortaklaşa işlere imza atabilirsiniz e, ya da işte partnerinizle orta yolu bulabilirsiniz. Eğer küsseniz de e, burada bir takım barışmalar söz konusu olabilir ve bilinçaltınızda bastırdığınız, e, Mayıs ayı içerisinde bilinçaltınızda bastırdığınız herhangi bir konu varsa E, bu Mayıs ayı içerisinde açığa çıkabilir ve bir takım yüzleşmeler kendi kendinize de yaşayabilirsiniz siz sevgili koçlar için. Ama denge kartı e, bize uyarısına baktığımızda daha adil ol, daha sade ol ve içsel huzurunu bul e, niteliğinde bizlere mesajlarını verir sevgili arkadaşlarım. Haziran ayına geldiğimizde şimdi burada e, ay kartının gelmesi e, bir takım korkularınızın olacağından bizlere bahsediyor. Yani siz Haziran ayı içerisinde gerek yeni bir ilişkiye başlasanız da gerek mevcut ilişkiniz içerisinde bir e, hareketsel eyleme geçmeyi düşünseniz de ya da işte iş konularıyla ilgili yeni adımlar atmak, belki bir şeyler yapmak gibi düşünceleriniz olacaksa Haziran ayı içerisinde burada e, bir takım korkularınız olacak ama bu yola da çıkacaksınız. Korka korka da olsa e, önünüzde bir takım sizi engellerin beklediğini bilseniz dahi e, bu yola çıkmaktan geri dönmeyeceksiniz. Yani burada ay kartına baktığımızda e, şurada görüyorsunuz ki bir güneş ve bir ay iç içe girmiş. Evet, sonunda e, güneşin doğacağını vaat eden bir karttır. Fakat bir takım korkularımız e, söz konusu olacak. Aslında burada kendi bilinçaltınızla ilgili kendinizle de yüzleştiğinizde e, bu korkuları yenmek sizlere artı sağlayacaktır. Yani burada çok ortada olmak istemeyeceksiniz. Biraz insanlara güvenemediğiniz bir ay olacak Haziran sizin için. E, o yüzden burada korkularınızı yenmek size çok büyük artı sağlayacak diyebilirim. Anneden gelebilecek güzel destek enerjiler Haziran ayı içerisinde sizi bir tık olsa daha da rahatlatacaktır. Sadece burada yapmanız gereken şey, e, Haziran ayı içerisinde çok böyle göze batar bir şekilde ortada olmayın. Çünkü biraz düşmanlarınız da atağa kalkabilir, ortaya çıkabilir. Burada yapmanız gereken şey, insanlara güvenemediğiniz için çok fazla ortada olmamaya gayret gösterin. Biraz kendinizi inzivaya almak aslında sizlere Haziran ayı içerisinde iyi gelecektir. Haziran ayı içerisinde gördüğünüz rüyaları da not etmeyi unutmayın. Çünkü e, ay kartı mesajı, rüyalar özellikle mesajı niteliğinde e, rüyalar olduğunu bizlere bildirir. Not alın, bakalım nasıl deneyimleyeceksiniz. E, biraz da rakiplerinize, düşmanlarınıza dikkat edin. Anneden gelecek olan desteği de geri çevirmeyin siz sevgili koçlar. Temmuz ayına geldiğimizde ise İmparatoriçe kartı geldi. Oldukça muazzam güzel bir karttır. E, gücü, konforu elinize alabileceğiniz, belki aşkı da bulabileceğiniz bir kart olabilir. E, oldukça güzel, belki aranızda anne olmak isteyen e, koç burçları varsa anne olmak için de Temmuz ayı sizin için ideal bir zaman. E, çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu ay dilimini kullanabilirsiniz. Verimli bir ay olacak sizler için. E, bolluk, bereket, kadının daha hakim olduğu bir ay. Kadın gücünün daha otoriter, daha gücü eline aldığı bir ay olabilir. Eğer ki e, bayan koç burçları beni dinliyorsa burada biraz daha kadının hakim olabileceği, evliliğinizde de, işinizde de, ikili ilişkilerde de, aile ortamınızda da gücü elinize alabileceğiniz bir ay olacak sizler için Temmuz ayı. E, eğer ki erkekseniz de eşiniz daha baskın olabilir ama e, size de kendisini e, iyi hissettirecektir burada baktığımızda. Çünkü İmparatoriçe kartı bolluk, bereket, refah, huzur e, durumlarından bizlere bahsediyor. Belki birçok koç, bekar koçlar için aşk fırsatı olabilirken Anne olmak isteyen veya e, parasal konularda sıkıntıları olan koç burçları varsa e, Temmuz ayında biraz daha huzura, refaha ereceksiniz diyebilirim. Bunun ardından gelen güneş kartı ise e, bir önceki Temmuz ayını Ağustos ayı içerisinde daha da e, kat be kat bolluk, bereket e, konularında arttırarak gideceğinizi söyleyebilirim. Eğer ki mevcut ilişkinizde bir takım sıkıntılar, problemler, evliliğinizde sıkıntılar, işte aile içerisinde sıkıntılarınız veya mevcut sevgiliniz, partnerinizle ilgili sıkıntılarınız varsa bunların hepsini halledeceğinize, birçok sorunu, problemi geride bırakabileceğinizi gösteren bir karttır güneş kartı. Daha çok iş konularında veya ikili ilişkilerde kendinizi ortaya koymak, egonuzu tatmin etmek, yaşam enerjisiyle dolmak, bir takım hedefleriniz, başarılarınız, umutlarınız varsa murada ermek, bunları gerçekleştirmek. Tabii ki aramızda sınava hazırlanan koç burçları varsa Ağustos ayı içerisinde güzel haberler alabilirsiniz mevcut sınav sonuçlarınız hakkında. Çünkü bir murada ermek, bir başarıya ulaşmak, güzel zamanlar, belki huzur, güven, burada yeni bir takım ilişkiler içerisinde de olabilirsiniz. Ya da geçmiş hanesinde başladığınız bir ilişki varsa bunu daha ileri adıma taşıyarak taçlandırabilirsiniz sevgili koçlar. Oldukça güzel bir karttır. Hayatınıza güneş doğmasından bahseder. Kendimizi, yaratıcılığımızı, üretkenliğimizi daha çok ortaya koyabileceğiniz, daha huzurlu, daha keyifli zamanlar geçirebileceğiniz bir ay olacak sizler için Ağustos ayı. Eylül ayı içerisinde ise yıldız kartının gelmesi, yıldız kartı da böyle içimizdeki e, geçmişte yaşadığımız kötülüklerden arınmak, huzura ermek, kendimizi iyileştirmeye almak, hani içimizde kötü ne var ne yok hepsini e, boşaltıp böyle bir e, rahatlama hissiyatı içerisinde olacaksınız. Yıldız kartı da oldukça güzel bir karttır. E, Eylül ayı içerisinde bir rahatlama, bir huzura erme, e, bekar erkekler için hayatımın kadını diyebileceği Venüsyen, dişiliği baskın bir kadınla karşılaşma. E, tekrar e, anne olmak isteyenlerimiz varsa e, Temmuz ayı içerisinde değerlendirilemeyen zamanları Eylül ayı içerisinde anne olmak için e, değerlendirebilirsiniz. Belki anne olacağınızın haberini alabilirsiniz. Evet, Eylül ayı içerisinde oldukça muazzam güzel bir karttır. İçimizi boşaltmak, sevinç gözyaşıyla e, bir şeyleri taçlandırmak, rahatlamak durumlarından bizlere bahsediyor. Burada gerek ikili ilişkilerinize, gerek ailesel konularda veya parasal iş hanenizle alakalı durumlarda çok güzel haberler alabilirsiniz. Çünkü burada, buradaki kuş e, haberi simgeleyen durumlar, gelecek güzel haberler, sizi mutlu edecek güzel haberlerden de bahsediyor diyebilirim siz sevgili koçlar için. Şimdi Ekim ayına geldiğimizde burada birazcık asılan adam kartının gelmesi, beklediğiniz konularla ilgili veya işte e, iş konularıyla alakalı beklentiniz olabilir, aşk hayatınızla ilgili beklentiniz olabilir ama burada biraz sanki e, olaylar sürüncemede kalacak, biraz gecikmeler yaşayacaksınız. Çok netlik olmayacak, biraz bulanık durumlar söz konusu olabilir Ekim ayı içerisinde. E, burada yapmanız gereken şey, e, asılan adam kartının mesajına baktığımızda bilinçaltını değiştir der.
Hep aynı düşüncelerle konulara yaklaşırsan, e, değiştirmediğin o düşünceler ve değiştirmediğin o bilinç altındaki yaklaşımlar seni zamanla hasta edecektir der. Burada yapmanız gereken şey biraz daha değişime konsantre olmak, biraz daha belki geniş farklı açılardan olaylara bakmak sizlere artı sağlayacaktır sevgili koçlar. E, çünkü burada dediğim gibi bir konu olacak. E, bazı şartların olgunlaşmasını bekleyeceksiniz. Çünkü dediğim gibi gerek iş gerek ikili ilişki veya sosyal çevrenizle alakalı e, olgunlaşmasını istediğiniz durumlar, belki biraz ibine dibine bir şeyleri düşünebileceğimiz, kendimizi biraz geri çekip inzivaya alabileceğimiz durumlar söz konusu olacak. E, ama e, burada Ekim ayı içerisinde bir şeyleri ayrıntılı, ibine kadar dibine kadar düşünmek sizlere artı sağlayacaktır arkadaşlar. Ama bu düşünceden lütfen aynı bakış açısı ve aynı düşüncelerle çıkmayın. E, çünkü tekrar o düşünceler hayatınıza empoze edilecek ve siz artık bir süre sonra hastalık hastası, e, işlerim ilerlemiyor, hep tıkalı kalıyor enerjisiyle bir şeyleri blokajlayabilirsiniz. E, burada Kasım ayına geldiğimizde ise Aşıklar kartının gelmesi, e, ikili ilişkileriniz varsa, ikili ilişkileri veya evliliğiyle alakalı duygular yoğun olabilir burada. E, oldukça duygudan coşmaktan bahseder ama kararsızlıklar da yaşayabilirsiniz evliliğinizde veya mevcut ilişkinizde. E, burada kartın mesajı biraz mantık e, olgusundan bizlere bahsediyor. Çünkü mantık yok bu kartta. Çok fazla duygularınızla hareket edebilirsiniz. Duygularınızla alacağınız kararlar e, mevcut ilişkinizi belki etkileyebilir ya da ev, e, evliliğinizi etkileyebilir. Bekarlar için de e, hayatına e, burada İkizler Burcu e, bir partner girebilir baktığımızda ama iletişim problemleri yaşamanız söz konusu olacak ve duygular o kadar yoğun olacak ki belki de sonu birden evliliğe gidecek. Dikkatli olmakta fayda var. E, çünkü ikilemde kalmak cinselliğin çok ön planda olduğu bir karttır. E, burada yapmanız gereken şey birazcık mantığınızı e, kullanmanız, çok fazla duygularınızla, hissiyatlarınızla ilerlememeniz gerektiği konusunda bizleri uyarır. E, güzel bir karttır ama e, mevcut ilişkinizde, evliliğinizde veya hayatınıza yeni girecek partnerlerle ilgili veya kardeşlerle de olabilir bu. E, biraz iletişim sıkıntısı, iletişim problemleri yaşamanız söz konusu olacak. Çok fazla dürtüsel davranmaktan bahsediyor. O yüzden e, alacağınız kararlarda, yapacağınız hareketlerde e, biraz dikkatli olmanız gerekiyor. Biraz sizi mantığa davet eder açıkçası Aşıklar kartımız. Daha sonrasında yılın son ayı yani Aralık iki bin yirmi birde e, burada İmparator kartının gelmesi. Şimdi bolluk bereketten evet bahsediyor kartımız ama burada e, Venüs gibi, yani İmparatoriçe kartı gibi e, bir şeyleri böyle severek, başararak veren bir kart değildir. Yani burada savaşarak bir şeyleri alırsınız arkadaşlar. E, size şimdi Temmuz ayında belki para kolaylıkla, rahatlıkla gelebilir. Bir kadın desteğinin yardımıyla belki gelebilir ama e, Aralık ayı içerisinde biraz bu parasal konularla ilgili savaşmamız, efor sarf etmemiz gerekiyor.
Biraz da burada kırıcı olabiliriz. Marsyen enerji de bir karttır. Kavga enerjisi yüksek olabilir. Ee, tabii ki genel düşüneceğiz. Ya evliliğimizde, ya ikili ilişkilerde, ya ailemizde, ya da iş hayatımızda biraz burada pire için yorgan yakan durumlar, e, ani öfkelenmeler, e, öfkemizi kontrol edememe durumları, sert kırıcı olma, kavga enerjisini besleme, e, birazcık burada asla özür dilememe tavırları söz konusu olabilir. E, hani o bana gelsin, ben ona asla gitmeyeceğim ya da onlar e, benden özür dileyecekler, ben asla özür dilemeyeceğim yapısında bir inatçılık, kararlılık durumları söz konusu olacak. Kendi bildiğinizi okuyan durumlar olacak. Tabii ki de savaşmak için gücünüz var. Karşı taraf için eforlar sarf edebilirsiniz ama biraz adım atma enerjisini karşıdan bekleyeceksiniz gibi. E, inatçılıklar, e, fevri davranışlar, kavga enerjisinin olabileceği bir ay olacak Aralık sizler için. Biraz daha temkinli olmak, öfke problemlerini kontrol altına almak sizlere artı sağlayacaktır sevgili koçlar. iki bin yirmi bir yılı genel açılımı sizler için bu şekildeydi. Destek amaçlı kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz sevinirim. Herkese şimdiden mutlu yıllar.